Büyük turfanlar koparken yüreğimin kıyısında, kararırken doruklar sevgide hasret ağladı. Yazmışım ömür güzergahıma, gelsene sen yar, gelsen de uyutsan göğsünde yorgun bedenimi. Gitme, nasıl bir kalem, hangi ressam çizmiş yüzüne hüznünü? Korkakça gel derken gözlerinin, dilinin inkar edişi, bir damla olup düşmek isterken toprağına, gözlerinin hüznü öyle ayrılıkla dolu ki, unutulmuş mevsimlerden geldim ben oysa. Henüz tükenmemiş umutlarım var benim, umutlarım var daha derken, söküp atmak isterken beni kalbinden, uzatıyorum, tut, bırakma. Elveda deme, ne dersen de, ama gitme sakın, bırakma ellerimi. Gözyaşımla yıkıyorum inan ki, sol yanımda kanayan, sızlayan yaramı. Çevirme gözlerini ötelere, ilikleme imkansızlığını, çekme tenimden nefesini sakın. Biliyorum gece gözlüm, sonumuz yok, yollarımız yokuş bizim. Bilmem zamanla alışır mı insan, hep seni soluyorken yokluğunu nefesim. Gitme. Belki umut doğar kederden, gitme, getirme yüzündeki o hüznü. Bak, bak, kaç bahar geçirdik, birini yaşamadan daha. Yasaklar içinde çürürken dileklerimiz, çevir gözlerini, gör içimi, boğuluyor tattırdığın acıyla, tükendi, bitiyor nefesim. Al getir gelmeyeceksen, mıhladığın sol yanımı, yalnızlığımı, yangınlarımı, al getir beni sana veriyorum, sana veriyorum sol yanımı. İyi bak ona, al getir beni, sana veriyorum, sana veriyorum sol yanımı. İyi bak ona, iyi bak ona, iyi bak.